Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber bir fen deneyi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir limon veya küçük portakal, bir kapta su ve iki tane buzdolabı poşeti olacak. İlk önce portakalımızı keselim. Şöyle küçük. Arkadaşlar. Şimdi deneyimizi anlatıyorum. Bir poşete sadece bir tane portakalımızı koyacağız. Ağzını kapatacağız. Öbür poşeti ise bir paket, yani plastik kaptaki suyumuzu ve portakalımızı koyacağız. Arkadaşlar ağzını sıkıca kapatıyoruz. Arkadaşlar ağzını bağladığımız poşetleri buzdolabına koyacağız. 2-3 saat duracak. Yeniden merhaba arkadaşlar. Biz deneyimizde 4 saat yapacaktık, bekletecektik. Ama 24 saat oldu. O yüzden hiçbir işe yaramadı ama aslında buydu. Bu suyun çevresine ısı vererek donmasını anlatan bir şeydi. <laughs> Şimdi gelin çevremizin nasıl olduğuna bakalım. Ha, bu şu an taş arkadaşlar. Bu da öyle. Bakın buz hatta. Ay, bu da buz. Ama yani 3-4 saat olunca oluyor. Siz 3-4 saat yapın, 24 saat yerine. <laughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar aslında bizim yaptığımız deney su donacaktı. Su o poşette olan su donacaktı. Portakal ise hala sıkınca suyu olacaktı. Öbür poşette ise portakal buz gibi olacaktı ve sıkılmayacaktı. Deney buydu. Bu da suyun donarken çevresine ısı verdiğini anlatan bir deney. O yüzden böyle bir şey yaptık ama olmadı. Siz kesinlikle bunu yaparsanız 3-4 saat bekletin, benim gibi bir gün bekletmeyin. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.